Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size e, çok garip bir uçak yapacağım arkadaşlar. İnternette gördüğüm uçak. Hemen başlayalım. <clears throat> Malzemelerimiz bir tane A dört kağıdı arkadaşlar. İlk önce A dört kağıdını ortadan ikiye ayırıyorum. Ee, katlıyoruz. Düzgün olmasına özen gösterelim. Gösterelim. Hıçkırık tuttu. Evet. Böyle. Daha sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bunu da içe doğru katlıyoruz. Evet. Daha sonra arkadaşlar burayı iyi izleyin. Şuraya tam parmağımın olduğu yere kadar götürüyoruz. Yani şu ortadaki çizginin şu başlara doğru, yukarıya doğru, uçağın doğru yani e, koyup şöyle işaretleyelim. Çizgilerin belirli olması iyi olur. Evet. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Evet, şu şekil olacak. Daha sonra ucundan bir kere katlayalım. Ve ardından altı kere daha katlıyoruz. altı yedi kere katlasak iyi olur. Katlarken yan taraftaki yan taraftaki uçlarını da düzeltelim arkadaşlar. Veya sıkı tutalım. Evet, bunu da katladık sonuncuyu. Daha sonra ortadan ikiye katlıyoruz. Şu kenarına dikkat edin arkadaşlar, yırtılmaması için. Daha sonra güzelce, sonra normal uçak gibi e, bir parmak boşluk bırakıyoruz ve katlıyoruz.
Burada düzgün katlarsak daha iyi olur. Şimdi aynı işlemi öbür tarafını da yapalım. Evet. Şimdi uçağımız hazır arkadaşlar. Kanatlarını düzeltelim. Bakalım bir şurada bir test atışı yapıyor. Evet, güzel. Güzel bir şekilde uçağımız uçtu. Şöyle bir deneyelim. Bir kaldırayım. Atıyorum. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir de salonda deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, salona geldim. Şimdi güzel bir atış yapalım. Uçağımız burada ve atıyor. Evet. Çok güzel oldu. Bir de oraya atayım. Güzelce. Oo. Evet, çok güzel oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Uçağımızı da beğenmişsinizdir. Umarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kafalamadan.